Махтанабын эйиэхэ, улуу дьаалы хоттуну.
Ki bozkır. Yün örgü misali usul usul akar. Hafızanız burada gömülür mü? Bozkır tozundaki isimleriniz püskürtülür mü geriye ve çığ gibi kurtulur mu? Savaş, kavga ve düşmanlık zamanı göğüsleriniz açgözlülükle tüketildi. Söz verilecek hiçbir şey yok. Yalnızca olaylar çatışmalarla çarpıtıldı. Günümüze ne kalacak ki bizden? Sadece gözlerinizdeki ışık. Yürüyorum. Üzerimde boncuklar parlıyor. Modadan bir kelle üzerimde. Fakat kellenin peşinden geliyor ağır örgülerle binlerce yıllık yük. Ve daracık sınırda duruyorum. Yüzyıllar boyunca süren çatışmalar ve savaşlar. Eğer sır benim ruhumsa bu Türk kadınları gururlu tel örgüler kardeşim. Sizler için umudum ve isteklerim var. Beni sabırla ödüllendir. Kocaları savaşta kendine eşlik edenler. Gökyüzündeki özlemi bir şarkı ile boğmamız lazım. Sonsuz çöller arasında sadece rüzgar ve gökyüzü dolu. Farkında olmaksızın hayatın merkezindesin. Çılgın bir savaş tanrısının kuyruğunu yakaladın ve bıçakları, gözyaşları ve kanlarıyla yıkandı. Karanlıkta titreyen bir ışık yayan sensin. Göğüs süslemesi ayın altında parlıyor. Bana acı ve sefaletten nasıl kurtulacağını öğret. Sabrını benimle paylaş. Paylaş benimle. Ah benim kız kardeşim, bana ver yolda bulduğun parlak bilgeliğini.
Sen kuzeye gittiğinde hayat kurtaran ateşler yakıldı ve iyilik tanrılarından sizi terk etmelerini istedik. Ayastra'ya önderlik ettin. Çocuk veren kişi. Çığlık atmadan, dövüşmeden ve her zorlukla yıkıldım. Kız kardeşim, tereddüt etmeden isteğindeyim. Ve ben bu şekilde sana miras kaldım. Kalbimle hissediyorum. Sadece kader değil, aynı zamanda doğumumla sarhoş edici, uzaktaki kadınların sıcak Türk kanları çocukluğumuzdan aldıkları sütle bize ne verdiler? Ve parlak düşünceler, bilgelik ve gurur ve yaratıcılık. Uzaklık ve yıllar, yıllar boyunca bize basitlik konusundan söz ettiler. İnsanların gücünün iyiliğinde saklı olduğundan.